üç dört beş yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'ndan oldukça öğretici bir parabol sorusunu çözelim. Fx ve gx fonksiyonlarının tepe noktalarından geçen doğrumuz hem f'in hem de g'nin grafiğine teğet etmiş. Buna göre m kaçtır? Öncelikle fx'i biraz düzenlemek istiyorum. X kare eksi altı x, x eksi üçün karesinden gelecektir. Artı bir olabilmesi için sekiz çıkarmam lazım. Ve bu yazım sayesinde tepe noktasını bulmuş oldum. Apsisim üç, ordinatım ise eksi sekiz arkadaşlar. Pekala, şimdi de gelin bu parabolün grafiğini çizelim. Tepe noktası belli, baş katsayı pozitif, kollar yukarı doğru bakıyor. Aynı zamanda y eksenini de bir ile kesecek. O zaman şöyle bir çizim yapmamızda herhangi bir sakınca yok. Bakın fx parabolü aşağı yukarı buna benzeyecektir. Y eksenini bir de kesti. Tepe noktası da üçe eksi sekiz. Apsisim üç, ordinatım ise eksi sekiz olarak bulunacaktır. Tepe noktasını da bir de şöyle gösterelim. Pekala. Parabol ile olan işimizi hallettik arkadaşlar. Sıra geldi doğrumuzu resmetmeye. Öyle bir doğru grafiği çizmemiz lazım ki hem bu parabole teğet olacak, aynı zamanda bu parabolün tepe noktasından geçecek. Aslında cümlenin içerisinde ipucuyu verdim gençler. Ben bu parabole bir teğet çizeceğim ve tepe noktasından da geçecekse çizdiğim bu teğet doğrusunu tam tepe noktasından geçirmeliyim. Yani tam olarak tepe noktasından bir teğet çizmelisiniz arkadaşlar. Çünkü teğetin anlamı şu. Eğer herhangi bir parabol ile bir doğru birbirine teğetse kesişim noktaları sadece bir tanedir. Ve ben bu doğrunun tepe noktasından geçtiğini biliyorsam bu kesişim noktası bu parabolün tepe noktası olmak zorunda. Başka türlü hem bu parabole teğet olacak, aynı zamanda tepe noktasından geçecek. Böyle bir doğru çizemezsiniz arkadaşlar. Sadece ama sadece tepe noktasından çizilen teğet soruda istenilen şartı sağlayacaktır. Peki parabole tam tepe noktasından teğet çizerseniz çizdiğiniz bu teğet doğrusu şekilde de görüldüğü gibi x eksenine paralel olacaktır. Ve x eksenine paralel olan doğruların eğimi de sıfırdır arkadaşlar. Haliyle bu doğrunun denklemi y eşittir eksi sekiz olarak bulunacaktır. Ve ben şu an teğet doğrusunun denklemini bulduğumdan aslında soruyu bitirmiş oldum. Çünkü unutmayın ki teğet doğrum yani y eşittir eksi sekiz aynı zamanda gx parabolüne de teğet. O zaman hemen parabol ile doğrunun birbirine göre olan konumunu inceleyelim. Bunu incelemek için denklemleri birbirine eşitlerdik hatırlarsanız. Teğet doğrumun denklemi ile parabolün denklemini birbirine eşitleyip ortak çözeceğim. X kare artı iki x artı m'yi eksi sekize eşitledim. Eksi sekiz öbür tarafa atacak olursam x kare artı iki x artı m artı sekiz eşittir sıfır. Bakınız gençler, bu size kesişim denklemini verdi. Ve herhangi bir parabol ile bir doğru birbirine teğetse kesişim denkleminin yalnızca bir kökü bulunmalı. Ve ikinci dereceden bir denklemin yalnız bir kökü varsa diskriminantı sıfıra eşit olacaktır. Hemen b kare eksi dört a c'sini hesaplayalım. dört eksi dört çarpı bir çarpı m artı sekiz eşit olmalı sıfıra.
dört tane m artı sekizi karşıya şutlarsam dört eşit oldu. dört tane m artı sekize dörtleri sadeleştirdim. M artı sekiz eşitmiş bire. Buradan gençler m'yi eksi yedi olarak buluruz. Cevabımız B şıkkı.